Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları T Y T Soru Bankamızın T Y T kampına hoş geldiniz. Bu videoda yüz seksen beş nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Bir de video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Haydi. Aşağıdaki verilen formaların üzerinde birden ona kadar ardışık tam sayılar yazılmış. Süper. Evet, bir, iki, üç, dört ardışık tam sayılar. Bu formaları giyip maça çıkan oyunculardan iki tanesi seçilerek maçın sonlarına doğru yedek kulübesinden iki oyuncuyla değiştirilecekmiş. Hiçbir sorun yok. Cevap otuz beş <laughs> işaretlenmiş olsun. Cevap otuz beş çıkacak arkadaşlar. Niye otuz beş çıktığını biraz sonra göreceğiz. Oyundan çıkacak iki oyuncunun forma numaralarının çarpımının çift olduğu biliniyor. Arkadaşlar şimdi çarpımların çift olmasında ikisi çift olabilir. Biri tek, biri çift de olabilir. Ama ben de diyorum ki çiftler sıkıntılı ama tekler daha kolay. Şimdi tekler nasıl daha kolay? Diyor ki bu iki oyuncunun kaç farklı şekilde seçilebilir? Yani çarpımları çift olan kaç farklı şekilde seçilebilir? Benden onu istiyor. Şimdi tekler kimler var? bir, üç, beş, yedi, dokuz. beş tane var. Tamam. Çarpımdan tek olması her ikisinin tek olma durumudur. Başkası da imkansızdır. Doğru mudur? Bir defa tüm durum onun ikilisi. Eksi. Çarpımlarının tek olma durumunu çıkartırsam o zaman çarpımların çift olma durumu ortaya çıkar. Eksi. Teklerde beş tane. Al sana beşin ikilisi, soru bitmiştir. Onun ikilisi on çarpı dokuz bölü iki çarpı bir eksi beşin ikilisi beş çarpı dört bölü iki çarpı bir. Şurası kırk beş. Şurası on. kırk beşten on çıktı. Cevap otuz beştir. Soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Tersten gittim. Madem çarpımlarını çift istiyorsun dedim. Çiftler sıkıntılı. İkisi çift olabilir. Biri tek, biri çift olabilir. Ah, bunlarla kim uğraşacak? Tüm durum onun ikilisi. Eksi çarpımlarının tek olma durumunu çıkarın. Yani ikisinin tek olma durumunu çıkardığın zaman soru biter. Bu kadar. Haydi. Açılımı yapıldığında terimlerden birisi buymuş. Tamam, ben sana hemen m'i söylerim. Üstte neyi gördük arkadaşlar? sekiz. E burası üç ise o zaman buraya ne kalır? beş kalır. Nereden biliyorum? Çünkü x ve y'nin üstündekiler bu sana sekizi vermesi lazım. E y'nin üstünde üç varsa x'in üstünde de beş olacak. M beştir. Soru bitmiştir. Tamam. <laughs> Haydi.
Aşağıda Ozan'ın sırasında duran tükenmez kalemler verilmiş. İki tane görüyorsunuz mavi, e, üç tane kırmızı, e, dört tane de yeşilimiz var. Tamam. Diyor ki bu gö- gözlerini kapattığında kalemlerden birisini rastgele seçiyor. Tamam, istenen bölü tümden. Senin bir defa tüm durumun dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane var. Yani dokuz taneden birini seçmeni istiyordu. Evet, birini. dokuzun birlisi. Diyor ki mavi veya kırmızı. Yani şunlardan bahsediyor. Maviler iki tane, kırmızılar üç tane, toplamı beş tane. Yani beşin birlisi, soru bitmiştir. Yani cevap beş bölü dokuz. Var mı şıklarda beş bölü dokuz? Cevap Edirne. Bu kadar. Tamam. <laughs> Güzel bir soru. Şimdi bu soruyu adam akıllı okuyup anlayacağız. Diyor ki soruda aşağıdaki sütun grafiğinde bir şirketin iki bin yılında elde ettiği yüz bin liralık kardan sonraki beş yıl boyunca kar ve zarar miktarının iki bin yılına göre değişimini göstermiş. Aa, iki bin yirmi iki yılının net karı ne kadar arkadaşlar? yüz elli bin değil işte. iki bin yirmi yılına göre değişimini göstermiş bize. Hmm. E, iki bin yirmi yılında bizim yüz bin liralık karımız vardı. E, yüz elli bin daha eklersek ne olur? <laughs> iki yüz elli bin. Tamam. Şu iki yüz elli binde e, yüz bin daha eklersek şurası ne olur arkadaşlar? üç yüz elli bin. Tamam. Devam edelim. Şurada ne diyor? Eksi yüz bin. Aa, yüz bin kar vardı. E, yüz bin çıkarsak burası sıfıra denk gelir. Şurası eksi iki yüzdü. yüz çıkar eksi yüz olur. Doğru mudur arkadaşlar? Şurası eksi yüz elli idi. E, yüz bin karımız iki bin yirmi yılına göre değişimini gösteriyor. Tamam, o zaman burası da eksi elli olur. Soru bitmiştir. Hadi toplayalım. Ee, şu ikisinin toplamı arkadaşlar kaç oldu? altı yüz oldu. Ee, şu ikisinin toplamı eksi yüz elli oldu. O zaman benden beş yıl boyunca elde ettiği kar zarar durumu toplayalım. Artı dört yüz elli olur. Yani dört yüz elli bin kar var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Adana. Soru bitmiştir. Nasıl? Güzel bir soru değil mi? Aşağıdaki şekilde bir esnafın kasasında bulunan kağıt paralar verilmiş. Tamam, hiç sorun değil. Seri numaraları farklı olan, yani her bir para birbirinden farklı gibi düşünün. altı yüz T L ödeme yapacak olan esnaf kağıt paraları bir zarfa koyacak. Esnaf kaç farklı zarf hazırlayabilir diyor. Gençler elli liralıklardan kaç tane var? Üstüne yazayım üç tane. Tamam. Yüzlüklerden kaç tane var? Yüzlüklerden beş tane.
Ee, iki yüzlükten kaç tane var? dört tane. Tamam. Şimdi ee, şöyle diyelim. elli T L'lik banknotlar, yüz T L'lik banknotlar, bir de iki yüz T L'lik banknotlar. Evet, sığdı mı? Sığdı sığdı. <laughs> iki yüz T L'lik banknotlar. Tamam. <laughs> Şimdi dedim ki iki yüzlüklerden üç tane alalım. Yüzlüklerden sıfır tane, sıfır tane. Tamam, oldu sana altı yüz lirayı yaptım ve ee, borcumuzu kapattık. iki yüzlükten iki tane alsam. Geriye kaldı, yani dört yüz lira ödeme yaptım. Geriye kaldı arkadaşlar iki yüz lira. O zaman iki yüz lirayı ikiye sıfır diye de yapabilirim. Ya da bire iki diye de yapabilirim. Doğrudur. Ee, evet yine de arkadaşlar şey oldu. altı yüz lirayı tamamladım. Güzel. Başka da imkansız zaten. Şimdi hocam dört tane ellilikten yapamaz mıyız? Yapamazsın kardeşim. Çünkü ellilikler kaç taneydi? üç taneydi. Tamam. Aa, aa. dördü sildik. Şimdi dedim ki iki yüzlüklerden bir tane yapalım. Yapalım hocam. Ee, geriye kaldı dört yüz lira. dört yüz lirayı bundan sıfır tane, bundan dört tane oldu dört yüz. Bundan iki tane, bundan üç tane. Bitti. Tamam. iki yüzlükten bir tane aldım. iki durum var. Şimdi başka. E bundan sıfır tane alalım iki yüzlükten. altı yüzün hepsini buradan tamamlamamız lazım. Hocam burası sıfır, burası altı olamaz. Çünkü yüzlüklerden beş tane olduğunu biliyorum. Değil mi? O zaman e, burası iptal. Yani altıya sıfır olması imkansız. E, kalemimizi aldım. Ya e, ikiye dört, dört yüz yok. ikiye dört olmaz. Şimdi burası dört yüz. E, bundan iki tane alsam etti beş yüz. dört tane de alamıyorum zaten. İmkansız. Yani bu da olmadı. O zaman başka deneyelim. Aa, başka deneyelim. Silgimizi alalım. Arkadaşlar bunu sağlayan e, bundan beş tane alırım. Ki beş yüzü tamamlayayım. Bundan da iki tane alırım. Oldu sana yine altı yüz. Bitti bu kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı durumumuz var. Şimdi altı durumu teker teker yazıp toplayacağım. Hadi. Ee, buradan başladık. iki yüzlükten üç tane. iki yüzlüklerimiz kaç taneydi? dört taneydi. Yani dördün üçlüsü. Buraya yazsam sığar mı acaba? Altına devam ederim. Ah, dördün üçlüsü. Artı. Geldik şu ikinci satırımıza. iki tane iki yüzlük yani dördün ikilisi. Ee, iki tane yüzlük yani beşin ikilisi. Artı. Geldik şuraya. iki tane iki yüzlük yani dördün ikilisi. Çarpı. Ee, bir tane yüzlük beşin birlisi.
Ee, sığmadı. Çünkü burası çok dar. <laughs> Dur. <laughs> En azından bir tekrar yapmış oluruz arkadaşlar en alttan. En alttan yolumuza devam edelim. Çünkü sığmaz. <laughs> Belli yani. <laughs> Çünkü altı ifadeyi ayrı ayrı bizim yazıp da hesaplamamız lazım. Dur. Biraz kenara çekelim. Şimdi iki yüzlükten üç tane dedim. Şuraya yazıyorum arkadaşlar. dördün üçlüsü. Tren gibi olacak. Artı. Burayı bitirdik. Şimdi geldik ikinci satırımıza. dördün ikilisi çarpı beşin ikilisi. Artı. Bunu da bitirdim. Şimdi geldik üçüncü satırımıza. dördün ikilisi çarpı beşin birlisi çarpı üç tane elliliğimiz vardı. üçün ikilisi. Artı. Geldik dördüncü satırımıza. Bir tane iki yüzlük yani dördün birlisi. Ee, dört tane yüzlük yani beşin dörtlüsü. Ee, sıfır tane yazmazsanız da olur. Artı. Ve geldik şu satıra. Yani şuradan bahsediyorum. Hocam bir tane iki yüzlük <coughs> dördün birlisi. Ee, üç tane yüzlük beşin üçlüsü. Ee, iki tane ellilik üçün ikilisi. Artı ve son e, satırımız. İki yüzlükten hiç almayacak. Yüzlüklerden beş tane. Yani beşin beşlisi. E, iki tane de ellilik üçün ikilisi. Soru bitmiştir. Kırmızı kalemimi aldım. Teker teker hesaplayacağız. Dördün üçlüsü dörttür. Dördün ikilisi altı, beşin ikilisi on, altmış mı oldu arkadaşlar? Geldik şuraya hesaplamaya. Dördün ikilisi altı. altı kere beş otuz. üçten çarptım doksan mı oldu? <coughs> Evet. Geldik buraya. beşin dörtlüsü beştir. dördün birlisi dörttür. Çarptım şurası da yirmi mi oldu? Ee, dört kere beşin üçlüsü ondur. kırk. üç ile çarptım. yüz yirmi mi arkadaşlar? Evet. beşin beşlisi birdir zaten. Bu da üç oldu. Güzel. yüz elli, yüz kırk, iki yüz doksan, dört, üç daha yedi, iki yüz doksan yedi. Var mı şıklarda iki yüz doksan yedi? Tabii ki var. Cevap Ceyhan, soru bitmiştir. Yani şu alttakileri toplarsanız zaten iki yüz doksan yedi olduğu belli arkadaşlar. Bu kadar. Haydi. Aşağıdaki şekilde Pascal üçgeninin ilk beş satırı verilmiş. Güzel.
Diyor ki kaçıncı satırdaki sayıların toplamı bin yirmi dörttür. Gençler birinci satır zaten bir olduğu belli. Yani iki üzeri sıfır. Bu iki, iki üzeri bir. Şu dört, iki üzeri iki. Şu sekiz, iki üzeri üç. Şu toplama arkadaşlar on altı, yani iki üzeri dört. Bakın hep üstünün bir fazlası kadarıncı satırmış. E bin yirmi dört de iki üzeri ondur. O zaman bu kaçıncı satırdır? on birinci satırdır. Bilginiz olsun. on birinci satır. Cevap Denizli. Bu kadar. Haydi. Ee, merkez açının toplamı arkadaşlar üç yüz altmış olduğunu biliyorum. yüz yirmi ise buraya kaç kalır? kırk kalır. Diyor ki buna göre bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin voleybol oynama olasılığı. Voleybolcuların derecesi yüz kırk değil mi? Tamamı da üç yüz altmış değil mi? Soru bitmiştir. Hadi derece dereceyi sıfır sıfırı götürdü. ikiye böldüm. Cevap yedi bölü on sekiz. Var mı şıklarda? Tabii ki var. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Tamam. Güzel bir soru. Sulu yemek, çorba, tatlı. Tamam. Diyor ki ee, bir sulu, bir çorba, bir tatlı. Kaç farklı şekilde sipariş verir? E, kolay. Arkadaşlar bana bir tane sulu siparişi verir misiniz? Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. Yani beşin birlisi. Çarpı. <laughs> Bana bir tane çorba. bir, iki, üç, dört. dördün birlisi. Çarpı. Bana bir tane de süt, e, tatlı e, siparişi verin. üçün birlisi. Bitti bu. Hadi. Kaç oldu? yirmi altmış mı oldu cevap? Var mı şıklarda altmış? Tabii ki var. Cevap Edirne. Soru bitmiştir. Nasıl? Haydi. Aşağıdaki grafikte elektrik miktarının aylara göre değişimi verilmiş. Tamam. Buna göre hangisi doğrudur? En yüksek elektrik tüketimi, en yüksek arkadaşlar şimdi en yüksek elektrik tüketimi diyor ama şimdi en yükseği bir burada var, bir burada var. Kalem nerede ya? Hah. Burası da var, burası da var. Bir de e, çizgi üstünde mi gidiyor belli değil. Yani Temmuz'da olabilir, Ağustos'ta olabilir. Belki her ikisi de eşittir, her iki aydır. Yani kesin Temmuz'dur diyemezsiniz. Yani birinci öncülümüz kesin doğru değil. Elektrik tüketimi Nisan ve Mayıs aylarında arasında yirmi artmıştır diyor. Nisan neresi? Nisan şurası. Ee, Mayıs neresi? Mayıs, Mayıs, Mayıs şurası. Burası yirmi iken altmış olmuş. Kaç artmış? kırk artmış. Ama soruda yirmi artmıştır diyor. Yalan söylüyor. Geldik C'ye. Elektrik tüketimi en fazla Haziran ve Temmuz aylarında artmıştır. Temmuz ve Haziran. Yani şu farkı diyor ki en büyük burasıdır diyor ki doğru söylüyor. Gençler görüyor musunuz?
Görüyor musunuz? Nereden? kırktan neredeyse yüze çıkmış. altmış artmış. E hangisi artmış? altmış artmış. Bana bir gösterir misin? Hocam hiçbirisi. O zaman Ceyhan doğrudur. En az elektrik tüketimi, en az elektrik tüketimi bir tek Ocak'tır diyemezsiniz. Burada Nisan da var. <laughs> Ocak ayında gerçekleşmiştir. Nisan'ı niye atlıyorsun kardeşim? Sadece Şubat ve Mart ayları arasındaki elektrik tüketimi sabit kalmıştır. Dalga mı geçiyorsun ya? Şu üstte de dedim ya. Ah, silgimizi alalım. Arkadaşlar şu Temmuz Ağustos ayları arasında görmüyor musunuz sabit gitmiş. Hocam gitmemiş. E olabilir, gitmiş olabilir. Bu da diyor ki sadece. Yalan söylüyor. Tam doğru. Şubat ve Mart aylarında sabit gitmiş. Doğru. Ama sadece değil. Tamam. Yani cevap Ceyhan. Haydi. Şimdi benden ne istiyorsun arkadaşım? Grafikte bir milli parka dikilen fidanın boyunun aylara göre değişim verilmiş. Doğrusalmış. Fidanın dikildikten bir yıl sonraki boy uzunluğu kaç metredir? Tamam. Gençler yani şunu uzatabildiğimiz kadar uzatacağız. A böyle uzatalım. Benden bir yılı istiyorsan yani şöyle bir şey. dört, sekiz, on iki. Tamam. Yani üç tane dört ay istiyor. Bir tane dört ayda fark ne olmuş arkadaşlar? altmış iki. E burada üç tane dört ay var. altmış ikiyi üçten çarpacaksınız. E bir de yirmi dörtten başladığı için artı yirmi dört soru bitmiştir. Tamam. Dikildiğinde fidanımız arkadaşlar yirmi dört boyu yirmi dört santim ya. E her dört ayda her dört ayda boyu altmış iki artmış. E tam da <laughs> on iki aydan bahsediyor. üç tane dört ay geçmesi istiyor. üç tane çarp yirmi dört ekle soru biter. Burası kaç olur? yüz seksen altı mı olur? yüz seksen altıya yirmi dört eklersek cevap kaç olur? iki yüz on mu olur? Ama bu ne? Santim. Benden metre istiyor. Ah, metre. iki virgül kaydır. Yani iki virgül bir metre varmış şıklarda tabii ki var. Cevap Adana, soru bitmiştir. Tamam.